Merhabalar, ben diş hekimi Kemal Öztürk.
Merhaba, ben diş hekimi Hakan Elçi.
Merhaba Tugay ve merhaba Feyza.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
<laughs> Selam, hoş geldiniz.
<laughs>
Kalabalık geldiler bu sefer.
Evet, Feyza bizim diş hekimi arkadaşımız zaten. Diğer videolarda görüyor olacaksınız.
Benim sorularım bitti hocam geçen hafta. Hepsini tükettiğim için yanımda destek ekibiyle geldim bugün.
Şöyle benim de aklımda bahsetmek istediğim bir konu vardı. Anestezi üzerinden konuşabiliriz. İnsanların hem korktuğu hem de gülünç duruma düştüğü bir <clears throat> durum olan anesteziden bahsedebiliriz mesela. Nasıl fikir?
Anestezi böyle yapıldıktan sonra ağzımız uyuşuyor, yemek yiyemiyoruz. O durumdan bahsediyoruz galiba.
Tabii tabii. Bu gülünç duruma düştüğü kısmı. Bir de tabii işlemin başında yaklaşık 18 santimlik iğne çıkınca bayağı bir hani tamamı girecek zannediyor da hani ağızda öyle bir yer yok zaten.
Evet.
Hani bu kalçadan enjeksiyon falan değil. Kasa yapılan bir şey değil.
Sadece ulaşabilelim diye o kadar uzun aslında.
Hani ulaşabilelim diye ve hani sadece direkt dentale özgü olmadığından, gerçi alt mandibular anestezi dediğimiz bölgede yine biraz bir 3 santim falan giriyoruz.
Tabii.
Hepsinde ortak kullanım olsun diye biraz daha böyle. Fobilik kısmı biraz böyle topikal anesteziyle halledebiliyoruz.
Aynen, fıs fıs hocam, bir fıs fıs alalım.
Aynen fıs fıs spreyle sıkıp, gerçi onunla benim kötü bir anım da var.
Bilen hastalar biliyor zaten onu.
Şimdi çok fazla ağız kokusu olan hastalarda tabii bu şey sadece yediği tükettiği gıdalardan ziyade bir diş eti rahatsızlığından kaynaklı da olabilir. Periodontitis dediğimiz hastalıkta ciddi miktarda bir ağız kokusu şikayeti olur.
Aynen.
Böyle bir tane hastamız vardı. Aşırı bir ağız kokusu var. Şimdi bu durumlarda bazıları işte çift maske takar. Bazıları maskenin önüne topikal spreyde de yoğun bir alkol var ya, onu sıkar <laughs> ki hani kokladığınız zaman daha çok o alkolün kokusu gelir, ağız kokusu çok fazla gelmez. Tabii o anda hastadayım. Maskeyi takmışım. Direkt başladım. Çok fazla bir ağız kokusu var. Şimdi bir daha eldiveni çıkartayım, maskeyi çıkartayım, işte sıkayım, üşendim. Aynanın karşısına geçtim. O topikal anestezinin böyle ucu var ya. O da artık kapatırken çekmecede falan bu ağız kısmı galiba şey yapmış, ezilmiş. Aynanın karşısına böyle sıkarken tak diye göze bir geldi. Hastaya direkt 5 dakika. Hani 30 saniyeden dolayı üşendim. 5 dakika boyunca hastaya bakamadım. Göze geldi direkt. Ama en azından göze geldiğinde çok bir sıkıntı olmadığını orada görmüş olduk ama tabii ufak bir yaşarma, kızarma oldu.
Peki hocam, anestezi vururken bir küçük bir de büyük iğneli versiyonları var böyle. Hatta bir tanesi metal, küçük böyle silah gibi.
Ha, stojet.
Stojet.
Evet.
Bunu mesela sevdiğiniz insanlara stojetle yapıp sevmediğiniz, gıcık istediğiniz insanlara büyükle mi yapıyorsunuz?
<laughs> Hayır. <laughs> Hayır, öyle bir şey yok.
Ben öyle yapardım. Yani onu söyleyeyim mi?
Şöyle şimdi stojet cidden çok fazla az can yakan bir şey. Tamam, doğru. Ucu çünkü şey, insülin iğnesi kalınlıkta.
Aynen, çok çok ince.
Gajı bayağı bir düşük. Fakat onda şimdi boy sınırlamamız biraz daha sıkıntı. Şimdi normal enjektörde az önce bahsettik.
Aynen.
İşte bir 6-7 milim tamamı var. 6-7 santim boyu var. Ve biz bunun 2-3 santimini kullandığımız bölgeler oluyor. Şimdi o stojet dediğim o metal olan iğnede Ortalama 12 milim, 13 milim falan bir iğne boyu var. Haliyle bu bölgeye zaten bir ulaşımımız sıkıntılı. Yoksa onun dışında sevdiğimiz sevmediğimiz arasında bir şey yok. Biz bütün hastaları seviyoruz. <laughs> Böyle bir şey yok.
Yani ben bunu söyledikten sonra Feyza Hoca bana dedi ki o yüzden sen diş hekimi değilsin dedi.
<laughs>
Peki anesteziden sonra istemediğiniz hani yan etki gibi, komplikasyon gibi anılarınız?
Aa, paresteziler var. Ya şu anda gerçi benim başıma ilk acemilik dönemlerimde de çok hiç gelmedi ama okulda bizim bir arkadaş da olmuştu. Mandibular anestezi yaparken biraz yukarı bölgeye yaptı diye göz kapağı da uyuşmuştu. Göz kapağı uyuştuğu için şimdi gözdeki sinirler kapağı kapatmaya yarıyor. Haliyle sinir bloke olunca kapak direkt böyle kalıyor. Yani hastanın bir göz normal azıcık kapanıyor. Burası böyle şey gibi, kurban gözü gibi <laughs> böyle direkt açık duruyordu.
Aynen.
Onda işte ne yapmıştık hatta? Serumla bir yıkayıp kurumasın diye. Hani kapatıp üzerine spancı kapatıp o şekilde tamponlamıştık onu.
Ha, ben de yapmıştım ikisini.
Zaten o da şey anestezi süresince işte 3 saat zaten bizim gidiyor anestezi.
3-4 saat.
Göz kapağı da aynı o şekilde. Ondan farklı neler olabiliyor? Yine genelde mandibular anestezi de oluyor zaten. Çünkü bu boğaz bölgesinde, boyun bölgesinde de olduğu için oradan icabında boğaza falan da gidebiliyor.
Mandibüler de oluyor. Aynen.
Boğaza gitmesi ama çok komplikasyondan ziyade veya hafif komplikasyon olabilir.
Yutkunamıyorum diye korkuyorum.
Çünkü bazen hastalar şey diyor bana. İşte boğazım bile uyuştu falan. İşte öyle uyuştururum falan diyorum ama
Yani ürkenler de bazen oluyor. Benim de başıma geldi böyle nefes alamıyorum falan deyip böyle kalkıp dışarı çıkan falan oldu.
Evet, genelde panik.
Panikli bir hasta. Çok panik bir hastaydı yani.
ya onlar da çok sıkıntı. Şimdi özellikle şey hastada da hekimde de bu aslında sıkıntı. Şimdi anafilaktik şok dediğimiz yüksek alerjik bir reaksiyon durumu var.
Evet, bir yandan onu da düşünüyorsun. Acaba öyle bir komplikasyon mu gelişiyor?
Şimdi onda da bir boğaz şişmesi, nefes alamama gibi bir şikayet oluyor. Ya aslında topikali mesela sıkıyorsun veya o anestezinin biraz yayılımından dolayı boğaz uyuşuyor. Ama bu aslında hani yutkunuyor, yutkunduğunu hissedemiyor. Yoksa yutkunamıyor değil. Nefes alamıyorum falan diyor. Haliyle hekimde de bir o anda endişe oluyor. Şimdi bilginin fazlası da çok fazla detaylı düşündüğün için bazen sıkıntı yaratabiliyor tabii. Anestezinin işte verdiği sıkıntı en büyüğünü ben kendimde yaşadım. O da nasıl? Okuldayım o zaman. Staj görüyoruz. Bizim arkadaşa hatta dolgu yaptırmıştım ben. Ya şimdi şey stajın son dakikaları böyle okuldan çıkacağız. O yüzden böyle mandibular anestezi de çok yaptırasım yok. Çünkü hani çıkışta yemeğe gideceğim falan böyle. Şimdi mandibular anestezi yapacak, dil dudak sağ tarafı uyuşacak, yemeği yiyemeyeceğim. O yüzden diyorum ki hani dayanırım ben, biraz daha temizle, biraz daha temizle, biraz daha iniyor. Oradan işte şey geldi asistan. Asistan şimdi bazen insanlar şeyle de karıştırıyor. Bizim yanımızda bizi asiste edenlere de asistan deniyor ya.
Asistan tabii.
Aslında hani o da hocanın asistanı bir nevi ama da karışabiliyor.
Hocanın
O şimdi geldi, ne yapıyorsunuz dedi. Biz dedik işte hani dolgu yapacağız falan filan. İşte dedi ki ya hadi dedi işte hani klinik kapanacak falan bir bitirin. Dedik ki hani şey anestezi yapmadık o yüzden yavaş yavaş gidiyoruz. Ya dedi nasıl yapmadınız falan. Ya dedik hani sonrasında uyuşuk kalmasın falan. Bir şey olmaz dedi. Aldı oradan anestezi pat diye vurdu. Gitti dudak. Yaptık dolguyu.
Sıkıntı yanı indik sonradan. İşte Nişantaşı'ndaydı bizim o zamanlar üniversite. Beşiktaş'a indik. Orada reklama girmeyeyim. Gerçi gireyim zaten reklamı bol bir adam. Karadeniz pide var. Efsane döneri var. Hani günde böyle 5-6 tane değiştirip takıyor yani.
Aynen koca olan değil mi?
Sürekli tabii sürekli bir kuyruk oluyor. Oraya gittik işte. Oturduk, yiyorum ben işte. Diyorum ki ya diyorum hani sanki bu döner biraz böyle çiğ gibi falan. Diyorlar ki yo, hatta hani benimkisi biraz yanmış falan. Ya dedim hani dengeyi mi tutturamamış. Sonra da bir baktım dudak içeriye doğru düşüyor ya, dudağı parçalamışım. Hani oradan kan tadı geliyor bana. Ben döner çiğ zannediyorum. <laughs> Halbuki çiğ olan benim dudak.
Kendi kendini yiyor.
O yüzden en büyük komplikasyon buydu belki de. Ama işte şey, kendinde yaşaman çok iyi bir şey.
Ben de çocukta olmuş bir defa. Aynen.
Ona göre hastalara daha iyi şey yapabiliyorsun. Hani o yüzden diyorum hani 2-3 saat işte kaç saat bir şey yemeyeceğim. Diyorum hani saat değil. Dudağın uyuşukluğu geçene kadar yeme veya en kötü ben çünkü şey döner yemeye o gün öyle devam etmiştim. Dudağı şöyle tuttum. Açım bir de çünkü hani yemeğe de devam etmem lazım. Dudağı böyle tuttum, böyle böyle yedim yani bütün yemeği.
Hocam bu konuyla alakalı benim de buradan 20'lik dişimi çektirdikten sonra çıkıp metrobüse bindiğimde yaşadığım bir anım var. Onu da anlatmak istiyorum. Eğer anestezi, mesela anesteziliydim ve telefona baktığım için kafam böyle aşağıda, ağzımda maske var. Salyamı kontrol edemiyorum çünkü dudaklarımı bilmiyorum.
<laughs> Maske yok muydu ağzının önünde?
Bir süre maske var. Maskede
Dolduktan sonra ıslaklık hissi.
ıslaklık hissettim böyle çene tarafında böyle. Ama hiç aklıma da gelmedi salyamın akacağı. Çünkü ağzımın kontrolü yok ya bende. Maskeyi böyle çekeyim derken böyle salyamın uzadığını fark ettim metrobüsün içinde.
<laughs> İyice iğrenç bir yere gitmeye başladı bu.
Sonra kapattım hemen böyle kafamı yere eğdim. Zaten yere eğdiğim için salyam akıyordu ama ben hala yere eğmeye devam ettim. Mecidiyeköy'e indikten sonra maskemi değiştirdim. O an anladım ki anestezi varken yere bakmamak gerekiyor. Yukarıya bakmak, yer çekimi varmış.
Ya öyle dudak kontrolü güç olduğu için şimdi hastalarda şey koltukta da oluyor sadece bu hani metrobüs için değil. Şimdi ağızda bir sürü şeylerle, ekipmanlarla çalıştığımız için bazıları hani kötü bir tat da bırakabiliyor. O durumlarda hani çalkalayın tükürün diyoruz. Normalde hani çalkalayıp önden tükürürsün ya, burası tabii uyuşuk olduğu için buralardan gidiyor, buralardan gidiyor falan.
Her yerden gidiyor.
Onlara tabii biz alıştık da yani hastanın alışmasını da beklemiyoruz tabii.
Ben 6 yaşında ilk diş doktoruna gittiğim zaman bu durumu yaşadım. İğneden korktuğum için sprey istedim. Spreyle uyuşturduğunu söyledi bana ama dişim tabii ki de uyuşmamış. Ve saat de tam 5'ti. Çıkması gerekiyordu doktorun. O dişimi uyuşmadan çekti benim.
<laughs>
Ben de büyük bir travma oldu. 24 yaşına kadar dişçiye gitmedim.
Kaç yaşındaydın dedin?
6 yaşındaydım ilk gittiğimde. O yaşımdan 24 yaşına kadar dişçiden hep korktum. Hiç gitmedim dişçiye.
Ya.
Tabii onun etkisi de ilk sonraki 24 yaşında gittiğim ilk dişte de bayılma oldu. Koltukta bayıldım dişim çekilirken.
Bayıldın mı?
Evet. <laughs>
Çok iyiymiş ya. Hekim ne yaptı?
Sprey çok kötü, tavsiye etmiyorum. <laughs>
<laughs>
Hekim ayılttı, devam edelim mi dedi. Evet dedim, devam edelim.
<laughs> Ayılttı mı?
Evet.
Bir soru daha.
Evet, gelsin soru.
Sosyal medyada diş hekimleri işte kendi dişini çekme videoları falan ekliyorlar ya. Hiç kendinize anestezi veya başka bir tedavi denediniz mi?
Evet. Anestezi yaptım. Bu perikoronitis var. 20 yaş dişinin üzerindeki diş etinin iltihabı. Hani diş sağlam, çürük yok. Ama üzerindeki diş eti tamamen açılmadığı için yarıya kadar yarı gömülü olduğundan o bölgede bir perikoronitis dediğimiz, biliyorsun zaten. <laughs> Hani <laughs> bu bölgede genel bir yayılımı olan ama cidden çok iyi bir, hani inanılmaz bir ağrısı var. Bu hatta şey Nasrettin Hoca'nın şeyi var ya, bana hani eşekten düşmüşü getirin. O yüzden hani perikoronitis çeken hastalarda birebir empati kurabiliyorum. Çünkü 200 kez çektim o ağrıyı. Çünkü bu ağız açıp kapatmada, yutkunmada hani ve bir hafta süren inanılmaz hani işkence bir ağrı. Ya inanılmaz kötü bir şey.
Belli ağrı yapar.
Ben işte gece nöbetindeydim bir de. O zaman da Çengelköy'de bir yerde çalışıyordum. Gece nöbetindeyim ama inanılmaz ağrıyor böyle. Şimdi ben hasta bakacağım, ben hastayım. Hani bakabilecek kimse de yok. Valla aldım anesteziyi, geçtim aynanın karşısına. İlk başta bir şey topikal yaptım. Biraz iyi gibi geliyor ama yayılmış olduğu için oradaki kasa tamamen şey yapmıyor. Açtım, mandibular anesteziyi de yaptım. Güzel dil dudak uyuştu. Ağrı geçti. <laughs> Hani mükemmel bir şey ama bu sosyal medyada özellikle bir tane diş hekimi vardı. Bayağı bir sene önce izlemiştim. Gömük 20 yaşını çekiyor.
Oh.
Sonrasında dikiş atıyor. Hani harbiden takdir ettim. Hani onu da yapamam ben yani. Hani 20 yaş yine çekerim belki kendi 20 yaşımı ama hani dikiş atma vesaire, hani aynadan ters görüntüden takdir ettiğim bir özellik.
Ya benim bir arkadaşım onun videosunu paylaştı yapıp. Yanlış hatırlamıyorsam üst çenede 20 yaşını çekti. Gömük falan değildi. Anestezi yaparkenki halini falan böyle hatırlıyorum. En son dişi çekiyor. Böyle gözler gidecek gibi oluyor. Aha dedim yani hani yapabilir miyiz acaba ama yok abi yani bayılacak gibi gördüm çocuğu ki böyle güçlü kuvvetli de bir adamdır.
O zaman hocam bugünkü birlikteliğimiz için teşekkür ederim. Feyza Hoca konuğumuzdu.
Rica ederiz.
Biz teşekkür
Feyza Hoca konuğumuz da aynen bayağı şey gibi. Pinç gibi.
Belki önümüzdeki haftalarda.
Pinç gibi.
<laughs> Pinç gibi. Feyza hocamız bugün konuğumuzdu sorularıyla.
O zaman geçelim.
<laughs>